Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 6 Ekim güncellemesiyle tekrar karşınızdayız arkadaşlar. 6 Ekim güncellemelerinden bir tanesi de Rift etkinliğidir arkadaşlar. Bu Rift etkinliği nedir? Bu videoda kısaca bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Moradon'da Human Gate'in hemen yanında Blank diye bir NPC yerleştirildi. Bu NPC arkadaşlar sağ tıklayıp en üsttekini tıklayarak bir materyal alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu materyal, ben az önce girdim yanlışlıkla. Bu materyal karşılığında da ikinci sırada olan Seeking Party'ye benzer bir yapı açılıyor. Ve buna tıkladıktan sonra arkadaşlar sağ aşağıda Register diye yazan bir yer var arkadaşlar. Şuna basıp kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra birisi sizi partiye alıyor. Ve bu arkadaş ya da siz parti kurabilirsiniz. Partiniz 8 kişi olduktan sonra kesinlikle 8 kişi olmadan girmeyin çünkü mob sayısı çok düşüyor. 8 kişi olduktan sonra burada search yazan yerde enter yazıyor. Buna tıklayarak girebilirsiniz veya şurada auto enter'a tıklayarak girebilirsiniz arkadaşlar. Bu farmcıların en sevdiği etkinliklerden bir tanesi. Hatta bana sorarsanız en sevdiği etkinlik. Çünkü arkadaşlar yaklaşık içeride bir 15-20 dakikalık zaman harcıyorsunuz partinizin durumuna göre. Sizi içeride moblar karşılıyor ve bu mobları kestikçe size Jewel düşecek. Bu Jewel arkadaşlar, bu Rift Jewel'ler size ödül veriyor arkadaşlar. Mesela ne ödül veriyor? Bu 3. sıraya tıkladığınızda bu karşınıza çıkacak. Eğer 250 tane Jewel'iniz olursa Old Draki Supply Box veriyor. 350 tane olursa Draki Supply Super Draki. 100 tane olursa Grease of Moon. 200 tane olursa da 7 günlük Tato veriyor. Tabii arkadaşlarımız ne yapıyorlar arkadaşlar? Direkt Old Draki ya da Super Draki için uğraşıyorlar. Ve o kadar çok günde, o kadar çok char'la giriyorlar, fazla char'la giriyorlar ki farmın dibine vuruyorlar bu etkinlikte. Bu etkinlik 4 hafta boyunca devam edecek ve Super Draki Box, Old Draki Box piyasaları gitgide düşecek arkadaşlar. Bu önemli olan bu ucuzken bu takıları, bu düzeltiyorum kutuları toplayıp bir ay sonra, 2 ay sonra satmak, biraz daha piyasası yükseldikten sonra satmak olacaktır. Güzel bir etkinlik. Peki burada bilmemiz gereken ne? Şu arkadaşlar, şimdi içeride bir ordu karşılayacak bizi ve bu ordular arkadaşlar biz bunların kesmemiz için bize çeşitli güçler verecek. Herkese eşit güçler verilecek arkadaşlar. Ve NPC'den biz neler? Şuradaki, şurayı arıyorum. Bu herkese verilen itemler, sınırsız pot falan. Buradan arkadaşlar önemli olan şu Nova'yı almak. Fire Strike. 4 tane Monster Coin karşılığında Fire Strike alıp son vuruş yapmak. Mob'a son vuruş yaparsanız çok rahat bir şekilde Jewel'i alabilirsiniz. Bu da Ice Nova. Yani bu ikisini almanız gerekiyor. Ya da yere vurma skill'leri de var. Şu splash'lar.
Nasıl isterseniz ama önemli olan kesinlikle son vuruş yapmak. O yüzden çok fazla laf olacak. İşte kim kasıyor bilmem ne muhabbet olacak ama her girişte 90-100 tane kassanız yeterli diye düşünüyorum. Tabi 150-170 kastığımız da oluyor zaman zaman. Önemli olan arkadaşlar budur. Ve arkadaşlar 15. seviyeden sonra mutlaka guard çağırmanız lazım. Dönüşümlü olarak guard çağırın. Guard çağırdığınızda o guardların etrafında moblar toplanacaktır. Böylelikle rahatlıkla vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir etkinlik. Özellikle farmcıların çok sevdiği bir etkinlik dedik. Ödüllerimiz Old Draki Supply Box, Superior Draki Box, Grease of the Moon ve Lunar Tattoo. Peki bu Grease of the Moon ne işe yarıyor? Bunu çok soruyor arkadaşlarım. Arkadaşlar bu size bir arşiv veriyor. Bakın çok da güzel arşiv veriyor. Ben bu arşivi açtım. Diyor ki eğer mageseniz Lunar Messenger arşivini açabilirsiniz. Geliyorsunuz arkadaşlar, bu Grease Moon'dan aldıktan sonra 10 tane istiyor değil mi? 10 tane yani yaklaşık 1000 materyal. Onun içinde 3 tane Süper Draki'den ya da 4 tane Old Draki'den vazgeçmeniz lazım. Bu Grease'leri aldıktan sonra Messina'ya gelip Julian'a gelip buradan materyalinizi açabiliyorsunuz. Arşivinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın en yukarıda görüyorsunuz. Buradan açabiliyorsunuz. Gerçekten ama güzel. Yani daha güzelleri de vardır ama bence Mage'de oldukça iyi yani. Hem Int 5 veriyor, hem MP 5 veriyor, hem Defense 10 veriyor, hem de Ice, FR, LR ikişer bonus veriyor. Atak bonusu. Hem Magic Power'dan hem de Elemental Damage'den veriyor. Mesela burada da 5 Dex 5 HP veriyor. Zaten mesela okçular şöyle diyebilir. Bizim zaten 7 şeyimiz var diye. Olabilir. Kimeramız var olabilir. Mesela burada 5 STR varıyorlar. Bizim zaten 9 şeyimiz, STR'miz var diyebilirler. Ama Mage için bence çok güzel bir arşiv. Hatta bir de bunun yanında bir de HP olsaymış mesela. 5 HP. Çünkü hepsinde HP var. Sadece bu Mage'de yok. Tadından yenmezdi yani. Bence en mükemmeli olurdu. Şu an için en mükemmel bonusu bu değil. Çünkü biz hem 100 defans ayarlıyoruz, 9 HP ayarlıyoruz. İşte karşıdaki PK'nın gidişatına göre değiştiriyoruz arşivi. Ama ben X kasarken olsun ya da işte bir JR girdiğimde falan atağım artsın diye bunu kullanıyorum arkadaşlar. Lunar Tattoo 7 günlük gelecek karşınıza. 150 HP, 30 defans ve %2 atağınız artacak şekilde. Ödüller çok güzel arkadaşlar. Ödüller çok güzel. Etkinlik de çok güzel. Hatta öncekinde 450 sanırım, bu etkinlikte düşürmüşler sayıyı. Tam emin değilim ama kontrol etmek lazım. Çünkü millet bıkmıştı. 450 tane kasamıyoruz şöyle böyle falan. Herhalde düzeltmişler diye düşünüyorum. Bu güzel bir şey. Son vuruşu yapmaya özen gösterin. Olabildiğince materyal toplayın arkadaşlar. Ve asterotlar, yani bu kurbağacık gibi olan şeyler, Jewel vermiyor arkadaşlar. Hani kovalamayın boş yere. Kovalayanlar olur. Size yakınsa siz de kovalayabilirsiniz tabii. Onun dışında kovalamanızı tavsiye etmem. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.